Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte hem yatırımlarda kullanmış olduğum hem de videolarda metriklerini kullanmış olduğumuz CoinEx borsasını incelemeye çalışacağız. Önemli detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu geçmeden önce eğer CoinEx borsasına henüz kayıt olmadıysanız açıklamadaki linkten hızlı bir şekilde CoinEx borsasına kayıt olabilir ve işlemlerinize başlayabilirsiniz. Şimdi CoinEx borsası yeni gelen kullanıcılara neler sunuyor? İlk olarak bunu bir konuşmamız lazım. Çünkü eğer yeni bir borsaya geçiş yapacaksanız veya farklı bir borsa deneyimleyecekseniz burada yeni bir kullanıcı olarak giriş yapıyorsunuz ve size güzel ayrıcalıklar sağlaması gerekiyor. CoinEx borsasının 100 dolarlık yeni gelen kullanıcılara özel bir etkinliği var. Burada detayları zaten eğer giriş yaparsanız incelersiniz. Farklı görevleri yaparak 100 dolara varan ödüllerden faydalanabilirsiniz. Bunun yanı sıra CoinEx borsasının sunduğu bir diğer önemli avantaj da hızlı listelenen coinler arkadaşlar. 1042 adet kripto para burada mevcut. Bu bizler için önemli çünkü yeni gelen popüler bir coin hemen hızlı hızlı bir şekilde CoinEx borsasında pek çok borsadan hızlı bir şekilde listelenebiliyor. Bunlara bir örnek verecek olursak bugün inanılmaz bir artış yakalayan PewCoin çok daha öncesinde burada listelenmişti. Şöyle sizlerle paylaşalım. 28 Mayıs'ta listelenmişti ve bugün itibariyle Gate.io gibi borsalarda da listelendi ve nasıl bir yükseliş kat ettiğini hep birlikte görüyoruz. Bu ve bunun gibi pek çok farklı coin'i hızlı bir şekilde listeliyorlar. Bu nedenle yine yeni gelen kullanıcılar için önemli bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra yine kullanıcı arayüzü de fazlasıyla basit ve kullanışlı, hem uygulamalar için hem de bilgisayardan eğer işlemler yapıyorsanız, internet üzerinden işlemler yapıyorsanız o da yine fazlasıyla kolay. Görüyorsunuz mobilde zaten işlemlerin ne kadar basit bir şekilde gerçekleştiğini gözlemleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra bilgisayar içerisinde de yine tıpkı diğer borsalarda olduğu gibi benzer bir arayüze sahip diyebiliriz. Basit, gerçekten anlaşılabilir bir yapıya sahip. Burada görüyorsunuz spot işlemler için bu şekilde bir ekranı var ve futures işlemlerine de baktığımızda yine burada da benzer bir tabloya sahibiz. Tıpkı diğer borsalarda olduğu gibi işte kaldırıcınızı seçiyorsunuz veya burada miktarınızı seçiyorsunuz ve işlemlerinize hızlı ve güvenilir bir şekilde başlayabiliyorsunuz. Burada kullandığımız metrikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü benim en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi açıkçası bu metrikler. Burada görüyorsunuz son 24 saatte ne kadar coin yükselmiş, hangi coinler en çok kazandıran, hangi coinler en çok kaybettiren coinler veya değer olarak liderleri burada gözlemleyebiliyorsunuz. Ayrıca işte market cap'ine göre veya en çok araştırılanlar veya yeni listelenen coinler gibi detayları burada görebiliyorsunuz. Yine biraz daha aşağılara indiğimizde kripto ısı haritası var. Burada hangi coin ne kadar yükseliş yakalamış bunu da yine kolay bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz ve biraz daha aşağılara indiğimizde yine alıcı satıcı oranlarını da görebiliyorsunuz.
Bu şekilde araçlar gerçekten takibi fazlasıyla kolaylaştırıyor. Sabah uyanıyorsunuz, gece saatlerinde neler olmuş onu hemen hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Veya uyanana kadar veya işte sabah saatlerinde o ara hangi coinler hareketli onu inceleyebilirsiniz. Veya işten geldiniz, gün içerisinde çok fazla takip edemediniz, gün içerisinde neler olmuş, hangi coin neler yapmış rahatlıkla burada takip edebilirsiniz. Sizler de eğer dediğim gibi CoinEx borsasının bu gibi ayrıcalıklarından faydalanmak istiyorsanız açıklamadaki linkten CoinEx borsasına hızlı ve güvenilir bir şekilde kayıt olabilir ve işlemlerinizi başlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.